Selamlar. Bu videoda iki şeyden bahsedeceğiz. Bir tanesi Ausbildung, bir tanesi de Almanya ücretsiz gidilir mi? Her iki konuya da kısaca değineceğim. Önce Almanya ücretsiz gidilir mi kısmından bahsedeyim. Son dönemde YouTube'da farklı farklı alanlarda farklı farklı kişilerin videoları çıkıyor ve bu arkadaşlarımız sizi Almanya'ya ücretsiz götürebileceklerini söylüyorlar. Bunun doğruluk payı var mı? Evet var. Sistem nasıl işliyor onu söyleyeyim. Aslında sistem iki türlü işliyor. Birincisi sizi gerçekten Almanya ücretsiz götürüyor bu arkadaşlar. Hatta uçak biletinize kadar karşılıyorlar. Ama bunun için sizden bazı beklentileri var. Nedir bu? En önemlisi bir kere dil. Yani Almanca B bir, B iki seviyesinde bilen birini ve kalifiye birini, kalifiye dediğimiz e, hemşirelik okumuş, sağlık alanında eğitim görmüş ya da mühendislik alanında eğitim görmüş ve kendini çok geliştirmiş arkadaşlara orada iş buluyor firmalar. Bunlar aracı firmalar arkadaşlar. Sizi karşı tarafa tabiri caizse ya satıyorlar ya da kiralıyorlar. Nasıl oluyor sistem? Öncelikle sizle e, işveren arasında bir köprü görevi görüyorlar. Bu firmalar ya sizi kendi bünyelerinde istihdam ediyor. Yani e, karşı firmanın ihtiyacı doğrultusunda sizi buluyor, gerekli eğitimleri veriyor ve sonra sizi kendi bünyesine alıyor ve kendi bünyesinden sizi karşı tarafa kiralıyor. Örnek veriyorum, karşı tarafa saat ücreti kırk euroya anlaşıyor. Bunun yirmi eurosunu size veriyor, yirmi eurosu da onlara kalmış oluyor. Totale baktığınız zaman yaklaşık bir yüz kişi kiraladıklarını varsayalım. Çok ciddi bir kar elde etmiş oluyorlar. Bunu kötülemiyorum, yapılabilir. Yani taşeronluk gibi düşünün aslında biraz. Bu şekilde bir sistem var. Bir diğeri de evet, sizi alıp aslında karşı tarafa satıyorlar. Nasıl satıyorlar onu da söyleyeyim. Bugün Almanya'da bulunan like firma dediğimiz ya da buna benzer firmalar oradaki sağlık sektöründeki hastanelere personel tedarik ediyorlar. Onların personel ihtiyacını karşılıyorlar açıkçası. Bunun için de buldukları eleman başına hastaneden beş bin, on bin, on iki bin, on beş bin eurolara kadar bir para alıyorlar. Yani aslında kişi sizi buluyor. Hastaneye elimde böyle bir arkadaş var diyor. Böyle bir hemşire var diyor ve siz hastaneye gidip çalışmaya başladığınızda hastaneden oraya gitmenize karşılık yaklaşık on bin euro ile dediğim gibi on beş bin euro, sekiz bin euro, dokuz bin euro, beş bin euro hastaneyle anlaşması neyse artık o şekilde bir para alıyorlar. O nedenle Almanya'ya aslında ücretsiz gidilebilir. Kalifikasyonunuz varsa, dil biliyorsanız, hele hele denkliğiniz varsa, tam denkliğiniz varsa ki bu sistemlerde genelde denklik konusunda da yardımcı oluyorlar size. Sadece süreçte dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Ee, bu arkadaşlar size dil konusunda, denklik konusunda destek veriyor. Sizin için bir yatırım yapıyorlar. Olur da bu sürecin herhangi bir aşamasında vazgeçerseniz sizin için harcadıkları parayı misliyle sizden talep ederler. Bilginiz olsun. Böyle bir sürece girerken bunları da bilerek girmek gerekiyor. Kaldı ki benim bakış açıma göre bugün zaten denkliği olan, dil bilen bir adam herhangi bir danışmana ihtiyaç duymadan kendisi internet üzerinden rahatlıkla iş bulabilir. Ben size yüzlerce hikaye anlatabilirim. Hatta bu arkadaşları işte burada canlı yayında konuk edip sohbette edebilirim. Çünkü bu arkadaşlar kendi başlarına iş bulup hatta denklik işlemlerini kendileri yapıp tüm süreci kendileri yönetip Almanya'ya gitmiş arkadaşlar. Yani bugün dil bilen biri zaten Almanya'ya gider. Bu tarz firmalardan faydalanın, faydalanmayın, bu tarz firmalarla çalışın, çalışmayın demiyorum. Sadece süreci özetliyorum. Süreç kötü niyetli bir süreç değil. Ama dediğim gibi burada amaç işte sizi alıp Almanya'ya karşı taraftaki firmaya kiralamak ya da Doğru bir tabir olur mu bilmiyorum. Karşı taraftaki firmaya satmak aslında. Sizin üzerinizden de onlar da tabii doğal olarak ticaret olduğu için belli miktar para kazanıyorlar. Özellikle sağlık sektöründe çok ciddi bir talep var. Bu talebe istinaden de böyle bir e, alan oluşmuş durumda. Oradaki insan kaynakları firmaları dediğimiz firmalar bu işi yapıyorlar, bilginiz olsun. Bir diğeri de Ausbildung konusunda Instagram'da bir video paylaştım. Dedim ki içinizden birini, dil seviyesi iyi birini herhangi bir ücret talep etmeden e, Almanya'ya Ausbildung, sağlık alanında Ausbildung yapması için destek çıkacağım. Tabii ben ücret talep etmiyorum ama karşıda bu işi yapan bir aracı var. Onun ücretini vereceğiz. O da ortalama yani bin euro civarında bir şey olur, tahminimi söyleyeyim. O şekilde ki ben de bu işi yapacağım. Yani Ausbildung noktasında da artık destek vermeye başlayacağım ve piyasada dolaşan rakamlar yedi bin eurolar, sekiz bin eurolar, dokuz bin eurolar civarında falan. Biz o rakamlara bu işi yapmayacağız. Daha cüzi rakamlara bu işi yapacağız. O nedenle e, ama ilk hani böyle o arkadaşla yaptığımız ortaklığa istinaden dedim ki böyle bir şey yapalım. İlk bir kişiyi e, bila bedel, ben hiçbir ücret talep etmeden işlemlerini, Türkiye'deki en azından işlemlerini e, ve yönlendirmesini ben yapayım. Arkadaşı Almanya'da Ausbildung noktasına yerleştirelim. E, orada eğitimine ve işine başlasın. Sonra, ondan sonraki süreçte de e, ben yine aynı şekilde bu konuda e, çalışmaya devam edeyim ki bugün hani düz lise mezunuyum hocam, Almanya'ya nasıl gideceğim, ben meslek lisesi mezunu değilim, lisans mezunu değilim, herhangi bir e, sertifikam yok, bir diplomam yok ama Almanya'ya gitmek istiyorum diyen arkadaşların ki neredeyse Ausbildung'de red oranı sıfıra yakındır. Yani eğer bugün otuz beş yaş altındaysanız, e, lise, düz lise mezunuysanız ve B bir seviyesinde Almanca biliyorsanız zaten gidebiliyorsunuz arkadaşlar ve orada aldığınız sertifika üç yıl, üç buçuk yıl falan sürüyor eğitim. Orada aldığınız sertifika, yani eğitimin sonunda başarılı bitirmeniz durumunda aldığınız belge bütün Avrupa'da da geçerli. Bu size aslında bütün Avrupa'nın kapılarını da açıyor. O eğitimi tamamladıktan sonra Almanya'da kalmaya da devam edebiliyorsunuz. Yasal olarak artık öyle bir hakkınız da olmuş oluyor. Hatta dil seviyeniz iyi olduğu için ve Almanya'da üç yıl geçirdiğiniz için C bir seviyesine gelmişseniz eğer vatandaşlık başvurusu da yapabiliyorsunuz. Değilse beş yılın sonunda B bir seviyesiyle yine vatandaşlık başvurusu yapmış oluyorsunuz. Bunu size ne sağlıyor biliyor musunuz? En büyük artısını söyleyeyim ben. Bir Alman pasaportu sağlıyor. Yani dünyadaki ülkelerin neredeyse yüzde doksanına vizesiz giriş hakkı veriyor. Dünyada, hatta <laughs> bence uzayda e, kolay dolaşım hakkı veriyor. O nedenle Alman pasaportu çok önemli ki buradan oraya giden arkadaşların temelde amacı o. Sağlık alanında şunu da söyleyebilirim. E, gözlemlerime dayanarak söylüyorum. E, Almanya çalışılabilir bir ülke ama Almanya'dan daha iyi ülkeler de var. İsviçre gibi, işte Finlandiya gibi vesaire. E, birçok arkadaşım Almanya'yı aslında basamak olarak kullanıyor. Yani önce Almanya'ya gidiyor. Orada belli bir süre çalışıyor, oturumunu alıyor, geri geliyor, vatandaşlığını alıyor. Sonra bir üst klasman olan ülkelere geçmek için Almanya'yı aslında basamak olarak kullanmış oluyor. Çünkü diğer ülkelere geçmek Almanya'ya geçmekten bir tık daha zor. O nedenle ne yapıyorlar? Almanya'yı basamak olarak kullanıyorlar. En son bir video izlemiştim. Şey diyordu. E, Parası olan Almanya'dan gidiyor, parası olmayan Almanya'ya geliyor diye. Bence çok doğru bir söz. Almanya'da para biriktiremezsiniz. Yani çok zor. Çünkü devlet zaten sizin kazandığınız paranın yaklaşık yüzde kırkını, yüzde kırk beşini alıyor. Yani sosyal devlet mantığı var ve siz e, örnek veriyorum dört bin euroluk bir işte çalışıyorsanız zaten bunun yaklaşık bin sekiz yüz eurosu, iki bin eurosu devlet tarafından kırpılmış oluyor. Yani evet, rahat geçinebiliyorsunuz ama devlet sizin zaten zengin olmanıza çok müsaade etmiyor. Eğer ticaretle uğraşmıyorsanız, ki ticaretle uğraşıyorsanız bile bunun kesintileri yine keza öyle. O nedenle e, Almanya'ya gitmek mantıklı. E, iyi bir hayat sürmek için mantıklı. İyi bir araba almak için mantıklı. Ama birikim yapabilir misiniz? Orası soru işareti. Gitmeyi düşünen arkadaşlarım bunları değerlendirerek de e, buna karar vermesi gerekiyor biraz aslında. Hani eskiden de o atalarımız, babalarımız, dayılarımız, teyzelerimiz, amcalarımız buradan Almanya'ya gidiyorlardı. Orada çalışıyorlardı. Orada kazandıkları parayla Türkiye'de yatırım yapıyorlardı ki keza benim yaklaşık herhalde yirmi yirmi beş tane kuzenim vardır Berlin'de, öyle söyleyeyim. Yani teyzemler zamanında gitmiş, sonrasında kuzenlerim, sonrasında onların çocukları falan vesaire, böyle bayağı kalabalıklar orada. Ee, mesela teyzemler o dönemde evet birikim yapabilmişler ama şu an kuzenlerimin ben aynı şekilde birikim yapabileceklerini çok düşünmüyorum açıkçası. Çok iyi bir hayat yaşıyorlar. Çok keyifli bir hayat yaşıyorlar. Çocukları çok iyi, iyi eğitim alıyor. Ama o birikim yapma kısmı artık şey değil, çok mantıklı değil. Ve şey, Türkiye'ye geldiklerinde de Türkiye'den çok şikayetçiler, açık konuşayım. Yani buranın çok pahalı olduğunu söylüyorlar. Euro bozdurup harcamalarına rağmen, yani Euro ile gelmelerine rağmen dönüp diyorlar ki Türkiye e, pahalı. Evet, yani Euro kazanan biri için bile Türkiye maalesef şu an çok pahalı. Söyleyeceklerim bu kadar. Yine sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bu Ausbildung, ücretsiz Ausbildung için bir kişiyi belirleyeceğim. Onu da şöyle belirleyeceğim. Bu videonun altına yorum yapmanızı rica edeceğim sizden. Videonun altına yorum yapan arkadaşlardan e, C V'lerini toplayacağım. En doğru, en böyle yerleştirilebilir C V hangisi ise dil seviyesi olan onların arasından biriyle belki de çekiliş yaparız, bilmiyorum. Hızlıca birkaç hafta içerisinde buna karar verip arkadaşın Almanya'ya sağlıklı bir şekilde gitmesini sağlayacağım. Bu da Necati Hoca'nın sözü olsun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.